Gaz neden olur, nasıl önlenir? Başlamadan önce bu videoyu beğenerek daha fazla kişinin öğrenmesine vesile olabilirsiniz. İyi seyirler. Gaz toplumda sıklıkla karşılaşılan bir rahatsızlıktır. Gaz sıkışması her yaşta ve cinsiyette görülebilmektedir. Genellikle beslenme kaynaklı bir problem olan gaz, bazı rahatsızlıkların habercisi de olabilir. Sindirim sistemi normal işleyişi içerisinde gaz üretmektedir. Oluşan bu gaz ağız ya da anüs yoluyla vücuttan atılmaktadır. Normal şeklinde dışarı atılamayan bu gaz zamanla baskı oluşturmakta ve gaz sancısı dediğimiz durumun oluşması neden olmaktadır. Gaz sancısı neden oluşur? Gaz sancısı genellikle beslenme düzeni ve tüketilen gıdalar nedeniyle oluşmaktadır. Oluşan rahatsızlık durumu değişken süreler boyunca kişiyi etkileyebilir. Uzun süren sancı durumlarında tıbbi yardım almak gerekebilir. İrritabil bağırsak sendromu yani I B S yani diğer adıyla huzursuz bağırsak sendromunda gaz sancısına kabızlık, karın ağrısı ve şişlik gibi durumlar eşlik etmektedir. Başlıca gaz nedenleri şunlardır: Yanlış nefes almak, hava yutmak, reflü, bağırsaklardaki fermantasyon, huzursuz bağırsak sendromu, besin intoleransı, hamilelik. Gaz nasıl önlenir? Yapısı gereği vücudumuz gaz üretiyor. Bu nedenle belli bir duruma kadar gaz oluşumu normaldir. Vücudun yapısal olarak oluşturduğu bu gaz normal yollarla vücuttan atıldığı sürece genellikle herhangi bir tedaviye ihtiyaç duyulmamaktadır. Hamilelik kaynaklı gaz durumunda herhangi bir tıbbi müdahale uygulanmamaktadır. Gaz tedavisinde amaç vücutta oluşan ve biriken gaz miktarını azaltmaktır. Rahatsızlık sebebi parazitik, enfeksiyon ve bakteriyel ise ilaç tedavisi uygulanır. Beslenme alışkanlığında yapılacak değişiklikler, düzenli spor ve egzersizler de çözüm yolu olarak hayata geçirilmektedir.